Adana'ya geldik. Mumbar yiyoruz baba. Birazdan şırdan da gelecek. Hiç affı yok ha. Lokum lokum. Kaza var ya buraya. Baba şırdanımız da geldi. Baba kimyonu atıyoruz. Ayranımız suyumuz şırdan. Baba limonu sıkıyor. Bir dakika dur. Bir. Nerede ki? Gel lan geliyor, yok geliyor baba. Böyle girmesin. Terledik baba, yanıyoruz. Adana'nın sıcağı bir de üstüne Adana biberi, yandık ha, görüyorsun. Baba yandık ha, yandık. Baba. Baba ikinci part geldi. Yemeğe devam. Acıyı attık, yanıyoruz baba. Kan ter içinde kaldık. Ya. Adana saat 12. Oturduğun yerde terliyorsun. Şırdanın acısı, turşunun acısı yakıyor abi.